Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz. Bugün sizlere son 2 yıldır piyasayı domine eden hem kuryelerin hem de restoranların göz bebeği olan MAXİJETT firması hakkında konuşacağız arkadaşlar. Gelin size de bir kasayı göstereyim. Firmanın rengini, şeklini, şemalini göstereyim size. Bu şekilde arkadaşlar. Bir önceki videomda aslında tam olarak şu an çektiğim videoyu amaçladım ama daha farklı konulara değindiğim için konuşmayı unutmuşum. Videonun asıl amacından sapmışım. Kusura bakmayın bunun için. Fazla uzatmayacağım. Şimdi arkadaşlar nedir bu MAXİJETT? MAXİJETT firması Denizli'de kurulmuş bir firma arkadaşlar. Şu anda ülkenin birçok ilinde faaliyet göstermektedir. Şu anda da büyük ihtimalle görüyorsunuz nerelerde olduğunu, hangi illerde çalışmakta olduğunu görüyorsunuz. Ben şu an İzmir bölgesindeyim. Çalıştığım bölgenin %85'ine biz hizmet veriyoruz. Restoranların %85'ine biz hizmet veriyoruz. Kalan kısmı ise %15 kısmı ise kendi aralarında paket geldi. Kendi aralarında farklı firmalara bölünmüş durumda arkadaşlar. Bu arada pazar olduğu için bugün günlerden pazar olduğu için biliyorsunuz ki öğlen saatlerinde hani iş olmuyor. Daha çok akşama doğru iş oluyor. O yüzden çok fazla paket çıkmayabilir videoda. Bir tane paketimiz geldi. Şu anda İzmir'de Gaziemir, Buca, Bornova, Sarnıç, Menderes bölgelerinde bulunmaktadır MAXİJETT. Bu arada restoranta geldik paket almak için. Gelin size de hızlıca göstereyim, hem uygulamayı anlatmış olurum. Geldiğimde arkadaşlar burada paketim gözüküyor. Geldiğimde bekliyor'a basıyorum. Hani kurye restoranta paketi bekliyor muhabbetine. Şimdi içeri giriyorum. Bakalım bakalım çıkmış mı değil mi? Soralım. Kolay gelsin. 5 dakika tamam. 5 dakika yazarmış. Uygulama üzerinde arkadaşlar 10 dakika süresi var restoranların. 10 dakika içerisinde çıkaramazsa paket benim üzerimden gidiyor. Hem ben beklememiş oluyorum. Daha bir sonraki paketime geçebiliyorum. Böylece zaman kaybına engel olmuş oluyor. Neyse ben bekleyeyim arkadaşlar. Paket çıkınca başlatırım. Evet, paket çıktı arkadaşlar. Elim yandı ama. Şunları koyalım. Bu neymiş? Bu çiğ köfte. Bunu buraya koyacağım ha. Şunu da şöyle üst üste koysak bir sıkıntı çıkmaz herhalde.
Evet, paketimizi aldık. Şimdi sistemden buradan ben paketi aldıya basıyorum. Yani kurye paketi aldı, teslim aldı, adrese doğru gidiyor. İç hatlar gelen yolcu. Bu arada gideceğimiz adres havalimanı arkadaşlar. Bu arada hemen arkasından söyleyeyim. Havalimanına yani 5 dakika bile değil. O öyle bir mesafedeyiz. O yüzden o havalimanına gidiyor falan filan değil yani olay. İlla ki hani uzak mesafelere tabii ki de paket çıkıyor yani. Tatlı su paketçisi değiliz arkadaşlar, gidiyoruz. Çalışma standartlarına geleceksek, yandı mı lan bizim ışık yok. Çalışma standartlarına geleceksek bizim vardiyalar şu şekilde. Sabah 8'den gece 2'ye kadar arkadaşlar. Yani açılış sabah 8, kapanış gece 2. Şu anda 4 tane farklı vardiya saatleri var. Yani sabah 8, akşam 8, öğlen 11, akşam 9, öğlen 12, akşam 10, son olarak da öğlen 4, gece 2 arkadaşlar. 4 tane farklı vardiya saatleri var. Hani isterseniz mesai tabii ki de kalabiliyorsunuz. Hani ben 11'de geliyorum, gece 2'de çıkıyorum. Esnaf kuryeliğin hakkı da budur yani. Çalışma şeyi de budur yani bence. Sonuçta vergi falan cart curt bir şeyler var. Cebinize para kalması için böyle çalışmanızı tavsiye ederim. Onun dışında gereksiz kurye fazlalığı yoktur arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Bazı firmalar var. Bir tane restoranın önüne gidiyorlar. 7-8 tane kurye koyuyorlar. Yani şimdi o 7-8 tane kuryenin kazanacağı para, açacağı paket ne kadar, anladınız mı? Ya burada öyle bir şey yok. Bizim şu an çalıştığımız restoran sayısı 40. 40 tane restorandan paket alıyoruz. Kaç kuryeyiz? Her gün 5-6 kişi izinli. Haftanın 7 günü 5-6 kişi izinli. Biz burada 24-25 kişi çalışıyoruz. Ben buraya 4 gün üst üste attığım paket sayılarını da gösteririm. 4-5 gün artık. Hangisi ben direkt uygulamayı açıp oradan bir tane SS alacağım. Şeyden. Bizim MAXİJETT uygulamasından. Hemen bir müşteriyi arayayım. İç hatlar gelen yolcu çıksın da bizi bekletmesin be. Ara Cano.
Alo, yemek siparişiniz için aramıştım da. İç hatlar gelen yolcuydu değil mi? Tamam, ben havalimanına doğru girdim şu an, 3 dakikaya falan. Tamam. Tamam. Evet, çıksın biz de hemen al gülüm ver gülüm yapalım. Peki bu sistemin mantığı nedir? Şimdi MAXİJETT firmasında arkadaşlar sizin bulunduğunuz konuma en yakın restorandan size paket atıyor arkadaşlar. Yani paket almak için 3 kilometre 4 kilometre yere gitmiyorsunuz. Sen neredesin abi? Bakıyor sistem. Abi bu çocuk nerede diyor. Ha burada diyor. Buna yakın nerede restoran var? Ha şurada var diyor. O restorandan sana paket düşüyor. Sen gidiyorsun restoranta, daha bak bazen gitmeden bile. Sen restoranta gitmeden eğer senin gittiğin tarafa doğru başka paket varsa, başka restoranlardan paket varsa senin üstüne atıyor. Yani sana geliyor o paket. Sistem sana bir rota oluşturuyor. Onlara göre gidiyorsun abi. Sen her zaman bir ya da iki paket olarak çıkmıyorsunuz dağıtıma. Yeri geliyor 4, yeri geliyor 5 paketle bile dağıtıma çıkıyorsunuz. Dediğim gibi bunda en büyük etken kurye sayısını dengelemektir arkadaşlar. Yani bir tane bile olsa sizin ay sonu kazancınızı 2000-3000 lira düşürebilir yani, anlatabildim mi? Dediğim gibi havalimanı da çok yakın bize. Ondan dolayı sıkıntı yok. Ayrıca arkadaşlar çalışma ekibi, şefler olsun, bölge şeyleri olsun, kesinlikle ve kesinlikle yani ego sıfır. Diğer yerleri bilmiyorum da hani İzmir'in neydi lan gelen yolu değil mi? İzmir'in geneli böyle yani. Gerçekten siz özverili çalıştığınız sürece, siz sahiplendiğiniz sürece işi gerçekten ihtiyacınız olan her şeyi elinden geleni yapıyorlar. Hani bir günden fazla izne mi ihtiyacınız var? Sıkıntı yok. Yap diyorlar. Ya da sen 11'de vardiyaya girmişsin, saat 1'de çıkmam mı gerekiyor? Çık, ne zaman işin biterse gel diyor. Ya da gelme diyor yani. Çık bugün izin yap diyor. Ya sonuçta hani ne kadar çok çalışırsanız o kadar çok kazanacağınız için bu da sizin tabii ki de zararınız olacaktır. Buyurun.
Şimdi gelsin bir ben de videoyu başlatayım. Burada boş boş hepimiz insanlara bakmayalım değil mi arkadaşlar? Tam kamerayı kapattım. Adam koşa koşa üzerime geldi. Verdim hemen. Size şimdi firma uygulamayı da göstereyim hatta. Durun. Şurada gölgede göstereyim hemen. Şimdi arkadaşlar uygulamayı açtım. Sipariş düştüğü zaman, sipariş geldiği zaman buradaki ekrana geliyor. Karşılaştığımız ekrana geliyor. Buradan kaç saniye içinde? 2 dakika galiba. Aynen. 2 dakika içerisinde onaylamamız gerekiyor. Yoksa paket başkasına gidiyor. Onaylamazsak tabii iyi olmuyor. Hemen burada da teslim ve iptal olanlar var. Burada teslim ettiğimiz paketler oluyor arkadaşlar. Veya adrese gidip de müşteri telefonunu açma vesaire, iptal ettiğimiz paketler de gözüküyor. Burada da rotasyon haritası var arkadaşlar. Sizin üzerinizdeki atıyorum 4 tane var. Ben buraya tabii ki de fotoğraflarını koyacağım. 4 tane paket mi var abi? Buradan hani görüyorsunuz nereden gideceğini, nasıl hızlı bir şekilde kestirme yollardan gideceğini gösteren bir harita var. Biz neredeyiz? Biz şu an buradayız, havalimanındayız. Gördüğünüz gibi hani neredeydik? Şuradaydık, şuraya geldik. Ayrıyeten burada ilginizi çekebilecek şeylerden birisi de performans. Burada da attığınız paket sayıları, paketler, cart curt bir şeyler. En sonunda da şöyle, burası önemli. Eldeki para diyor 18 lira, post miktarı da 0 lira diyor. Şimdi diğer firmalardan daha farklı olan şeylerden bir tanesi de bu. Açıklamama izin verin. Şöyle. <clears throat> Şimdi bir tane restoranta gittik. Bu arada biz hani pilavcısı olsun, dönercisi olsun, çiğ köftecisi, ne bileyim pidecisi, her türlü restoranla çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi illaki nakit sipariş tabii ki de çıkıyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Şu şekilde ben şimdi atıyorum pilavcıdan paket aldım 600 lira. Nakit verdi müşteri. 600 liraya cebime koyam abi. Gittim dönerciye, dönerciden 400 lira nakit aldım abi. Koydum cebime nakiti de. Cebimde kaç para oldu? 1000 lira oldu değil mi? Bir dönerciden bir pilavcıdan almış oldu. Düşünün böyle 40 tane restoran var. Uygulama içerisinde bir göstermeyi unuttum ama. Uygulama içerisinde restoranların isimleri falan hepsi gözüküyor. Restoranların tam karşısında da yapılması gereken ödeme diye gözüküyor. Yani aldığımız nakitlerden bahsediyorlar. Yapmamız gereken ödeme gözüküyor.
Bu ödemelerle arkadaşlar sen pilavcıdan aldın, bir de dönerciden aldın. İlla gidip onlara ödemen gerekmiyor abi. 40 tane restoran var abi. Bu Tofaş'ın abi. Bütün hepsi aynı olur mu amına koyayım? Düşünün böyle 40 tane restoran var. Sen bu 40 tane restorantasın mesela. Atıyorum pilavcıyla ve dönerciden para mı aldın? Abi o restoranlara uzaksın mesela. Hamburgercinin bir tanesinde ödeme varmış mesela. Kaç para? 600 lira mı? Abi sen gidiyorsun hamburgerciye 600 lira ödeme yapıyorsun. Kaldı cepte 400 lira. Bir bakıyorsun pideci var hemen yanında. Pidecide kaç para ödeme var? 400 lira. Gidiyorsun ona ödüyorsun. Oldu bitti. Yani mantığını anlatabilmişimdir umarım. Sen nakit alıyorsun restorantan. Gidiyorsun pakete. Başka birisi senin aldığın nakiti kapatıyor. Ya illa gidip illa onun kapatmasına gerek yok. Sen de kapatabilirsin de sen uzaksan başkası da senin nakitini kapatabilir. Sen de gidiyorsun başkasının nakitini kapatıyorsun. Anlatabildim mi? Çember gibi düşünün. Hani mantıklı güzel bir şey. Nakiti aldığın restoranda gitmiyorsun yani. Uğraştırmıyor seni. Post cihazlarını biliyoruz zaten. Sizde kalıyor. Gün sonu alıyorsunuz, atıyorsunuz. Basit. Evet, şimdi soracaksınız ki paket ücretleri ne kadar, kilometre, saatlik ücret var mı falan filan. Şimdi arkadaşlar gelin bu konuya bir açıklık getirelim. Kazandığınız saatlik ücret yok bu arada. Saatlik ücretimiz yok. Paket başı ücreti de şöyle arkadaşlar. Senin götürdüğün paket gittiğin kilometre ile birlikte değişkenlik gösteriyor. Havalimanında bir 50 lira falan yazmıştır. Yani benim o az önce götürdüğüm paketten şeyden de paket başı ücretten de ya çünkü şey var, kilometre olduğu için değişkenlik gösteriyor. Benim havalimanına gittiğim paket 55 lira desen, kilometreyi de 50 desen 105 lira aldım mesela az önceki paketten. Ama havalimanı değil de aldığım restorantan sadece bir arka sokağa gitseydim o paket bana işte kaç para gelirdi? 50. O civarlara bir şey gelir. Yani 50'yi öldürmüyor. 50'den aşağı pakete gitmiyorsunuz. Geri geliyor 59. Benim şeyim vardı. Attığım paketlere bakın. Paket başı hesaplamasını yapıyorduk mesela. Kaç? 70 paket atmıştım. Paket başını hepsini tek tek hesapladık. Benim 70 paketimin hepsi 59 liraya gelmiş mesela.
50'yi öldürmüyor, daha da çok 50'nin üstüne çıkıyor, anladınız mı? Hani minimum 50 diyelim. Saatlik ücretimiz yok. Bulunduğum bölgede en çok paket atanlar listesinde 3. sıradayım arkadaşlar. Düşünün yani 80 atıyorum, 70, 60 her gün kesintisiz böyle ve 3. sıradayım. Bu arada diğer restorantımıza geldik. 2 tane paketim var. Onayladım ben paketleri. Buradan ben geldim, bekliyor ha. Bekliyor aldım. Bir ben içeri gireyim çıkayım. Yani evet arkadaşlar. Dediğim gibi umarım anlatabilmişimdir. Bu video çekme işi daha yeni yeni başladığımız için tam hani ne yapabileceğimi, neler neler yapabileceğimi kestiremediğim için kusura bakmayın. Umarım anlatabilmişimdir. Videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.